İmam namaza nasıl niyet eder cemaate kıldıracağı zaman demiş. Allah'a emanet olun diye de bitirmiş.
Yani erkek cemaat için ene imamın limen tebi'ani dediğimiz, yani bunu dilden demiyoruz, kalpten e, düşünüyoruz. Ben bana uyan kimse onların imamıyım. Bana uyan kimse ifadesi elfaz-ı umumdandır. Burada Ahmet de vardı, Mehmet de vardı cemaatte, efendim müdür de vardı e, diye özel niyete lüzum yok. Herkes, uyan herkese niyet etmiş olur. Yani kadınlar vardıysa, o da kadınların varlığını arkasında ona uyduklarını biliyorsa, o zaman da kadın cemaatinde imamıyım diye özel demesi lüzum yok. Yine bana uyanların imamıyım genel ifadenin içerisinde kadınların da olduğunu düşünerek, o bana uyanların geneline imamım derken kadınların da olduğu bilincindeyse o ona yeter. Özellikle kadınlara da niyet etmeye lüzum yok. Ama kadınların mutlaka bir varsalar hususiyetle imamın aklında bulunması, yani onlara da imam olduğu niyetini yapması lazımdır.